Çay yasak yavrum. Nergis ne yaparsa Maviş de aynısını yapıyor. <laughs> Bütün yasakları deldirecek Maviş'i. Nergis, çay yasak yavrum. Çay yasak bebeğim. Çay yasak kızım. Yasak kızım çay. Nergis Maviş'e yasakları nasıl bozulur onu öğretmeye çalışıyor. <laughs> Yasaklar nasıl delinir? <laughs> Onu öğretmeye çalışıyor. İşte Maviş de geldi. İşte beklenen prens geldi. Küçük prens. Küçük prensim. Maviş normalde hiç yaklaşmaz ama şu anda Maviş yavaş yavaş artık yanımızda.